Manyak Gamers'ın herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Mesela.
Sizlerle bugün e, hayran haritaları oynuyoruz. E, bir arkadaşımız bana Facebook'tan göndermiş.
Benim yaptım.
E, onu oynayacağız şimdi.
Hadi giriyoruz.
Akşam sabah yap sabah. Game Mode sıfır, zorluk normal normal oluyor zaten. Bakayım. Heh, tamam. Çık bir çık lan oradan. Çık. Patlayınca etrafı.
Patlayınca etrafı zarar vermez diyor. Tamam.
Tamam. Parkurda hemen başlıyorum. Geldim.
Ben de geldim.
Spawn point yapalım.
Tampon.
Point. Adam direkt. <laughs>
Biliyorum ben parkur, parkur iyi değilim.
Ben geçersem, birimiz geçersek T P olalım. Her yer slime dolu lan. Ha, düştüm.
Mavi slime.
Bence biz bunu oynayamayacağız ha Serhat.
Evet.
Çok zor yapmış gibi görünüyor. Ben bence ben bunu oynayamam.
İyi. Ben zaten bir parkur sandım.
Oha, bu ne abi? Bu merdiven şeyi çok zor ya.
Evet. Ben parkur tanrısıyım.
Ben kazmanın diamond kazmayım parkurda. Aha geçtim, vallahi geçtim.
Geçtim. Oha.
Oha, başa attı. Ha, geçtim. Bul bakalım.
Geçtim geçtim.
Bul bakalım. Bu ne lan? Ne yapacağım şimdi burada?
Bu bakalım. Burada şurada küre var. Ama evet.
Sen oynadın mı bu mapı?
O zaman ben söyledim. Bak şimdi ben kıracaktım. Kıracağım ya.
<laughs>
Şu kürekleri al. Bu kar bloklarını kazacaksın. Bir yerde chest var. Onu bulacaksın, düğme çıkacak. Ben öyle de bir şey söylemiyorum ben. Ben bir test ettiydim belki daha başta söyleyeceğim.
Mantıklı yani. Abi nerede? Getirin bana.
Sadece kar blokları kırabiliyorsun. Başka bir şey kıramıyorsun.
Bana başka bir şey nasıl kıracağım ki? Kazma falan yok ki.
Aa, P V P kapalıydı. Keşke açsaydım P V P.
Abi güzelmiş ha. Çok güzel yapmış arkadaş.
Evet.
İsmini vermek istemeyen arkadaş. Ben yanlışlıkla şeyde dilleri de kırıyorum ha.
Oha, kırma kırma, onlar yasak. Kırma.
Yanlışlıkla kırdım.
Ben bir şey
Evet, yok. Chest yok. Aa, chest.
O değil lan, o değil. O kar, o bir şey. Kar hadi. Yerlere kar. Bakalım burada bir yerde.
Sus lan. Buldum hanım. Yok.
Son şunlar var lan. Onları da katsana.
Abi en son kazdığımdan mı çıkacak? Aa, en son kazdığımdan çıktı ya.
Oha. Şu.
O kadar ballı ki. Ballıyım ki en son kazdığımdan çıktı yani. O kadar şey.
Aa.
Serhat, ben şeyi takmayı unutmuşum. Heh, düğme.
Dur ben de.
Ver la.
Dur lan.
Düğmeyi tak oraya. Geçelim.
Dur dur.
Tak.
Düğme.
Abi en son kazdığımdan çıktı ya. Hayır, versene düğmeyi bana.
Dur dur şu kar blok Kaldırıp şey yapayım mı?
Abi atıp ne yapacağım? Boş ver ya. Hadi Serhat, savaşmak istiyorum artık. Hadi.
Boss savaşı en son yapacağız.
Tamam hadi hadi.
Orada.
Hadi at sen. Koy.
Dur dur. Belki çıksana.
Allah.
Koyamam, çık bir.
Sen çık, ben koyarım. Sen ver.
Koydum koydum koydum. Gir.
Üf, çık.
Gir.
Lan. Lan. Ha, girdim.
Dur ben de gideceğim. Ben zaten yapıyorum, ben giremiyorum. T, T, P, B, K, R, V.
Şimdi so survival diye bir şey var. Bu ne?
Survivor, Survivor.
Ne yapacağım kürekle?
Bekle. Bekle, bekle, bekle. Şunları bir boşaltayım da.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Burada kürek, kürek vermiş bana, ne yapacağım burada?
Bakayım bir, dur, geliyorum. Bilmiyorum, bakacağım bir gidip bakayım dur.
Sen de oynamasaydın acaba ne yapacaktık?
Hmm. Survivor diyor. Ha burada kürekte şey yapacaksın. Küreği bana versene belki.
Al. Sen de yardım et lan.
Bak.
Ben niye yapıyorum?
Tamam.
Sen niye varsın?
İki tane var. Bak, kürek, kürek, kürek,
Yardım et bana.
yine gitti.
E nerede olabilir ki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Oha, ben dışarı çıktım.
Belki dişe çıkmak yok.
E abi ne, ne yapabilirim? Her yer dirt.
Oha ben çıktım. Ama ben öyle bak çıktı ben. Ta başlangıç yerine kadar gittim. Oha lan sen nereye gidiyorsun lan?
Aa geçtim.
Ben buldum.
Evet buldum. Girdim ben, T P alabilirsin.
T P olmayacağım.
Berke Özel'e mi gireyim yoksa Boss'a mı gireyim?
O en son, o en sonmuş.
Valla ben Berke Özel'e giriyorum.
Ee, boss'a gir, boss'a, boss'a.
Berke bilir ruhuna El Fatiha diyor. What? Ne oluyor?
Oha ne olmuş lan? Oha. Seninle dalga geçmiş.
Ben anladım galiba. E
Seninle dalga geçmiş. Bilmiyorum şey etti.
ne yapacağım? Hayır.
Bir çekti. Gel boss'a giriyoruz.
Bir dakika dur. Hah. Geldim.
Bek, gelme daha dur.
Boss'a giriyorum vallahi ben. Giriyorum boss'a Serhat.
Oha. Girdi.
Sen ne yapıyorsun ki?
Ben. Tamam tamam.
E ne yok ki burada bir şey.
Valla on, bu boss biraz
What? Ciddi misin?
Evet.
Abi bu ne?
At lan bas benim. Ben yapacağım. At. Sen
Ben biliyorum lan, ben yapmasını biliyorum. Ver.
at.
Şunu.
Arkadaşlar ne yapacağım? Sky, bir de skeletondan bir tane daha lazım kafasından.
Sen de al bende.
Abi hadi Serhat yardım et bana. Direkt doldur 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 doldur. Allah seni.
Oha yanlış yere koydum lan.
Koy.
Lan gene sen al sen koy ya.
Hayır.
Al sen koy.
Ulan Serhat bir şey beceremedin. Çık.
Arkadaşlar oklar sonsuz bak.
Allah. Serhat yardım et, Serhat yardım et, Serhat yardım et, Serhat, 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 Serhat. Öleceğim ha.
Atla atla atla.
Ben bunu biliyorum öleceğimi.
Atla. Hassas olması lazım bana.
Bekle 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 bekle, hazırlan şimdi. Abi direkt öleceğim.
Atla.
Bu ne? Öleceğim bile lan.
Ben bunu da ben bunu. Oha. Geri bak.
Abi adam yalnız ne güzel. Ben anlamadım ki abi, bu ne biçim bir mantıktır. Biz bunu yenemeyiz ki. Ben yenerim ama. Nerede o? Gel lan Wither buraya.
Koş. Al adam el golden al golden elma. Belki
Golden elmaya gerek yok. Ben kadar ben öldüreceğim. Geber geber Wither, geber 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 geber. Geber.
Çağlayan dolduruyor. Dikkat et. Aha, öldürdük. Nedir? Nedir yıldızı aldık.
Tamam şimdi amaç, şimdi ne yapacağız?
Bitti.
Geri dönüşe girelim bari.
Evet. Düğme koymamış nedense.
Düğme vardı ama ben kırdım. Çık bir çık bir çık bir.
Oha Serhat'ı ne yaptı? O kadar düğmeyi niye kırdın?
Evet kazandık.
Bitti.
Şimdi P V P S.
En son buradaydı işte. Son. Ve son bu.
Ha. Evet.
Bitti.
Benim daha iyi bir fikrim var. Allah. Şu command blokları adam uğraşmış ya, kırmak istiyorum. Adamın kırdım bile.
Kıramazsın ki. Game mode lan ya. Game mode.
Game mode'dayım zaten.
Game mode kıramazsın.
Game mode'dayım ama. Hemen kürekle kırıyorum. Evet arkadaşlar ben ben, ben Merke oradaki bay bay.